Herkese merhaba. Son yıllarda herkesin dilinde olan o meşhur yere, Köyceğiz'e bir bakalım diyorum. Özellikle de emlak piyasasına. Hani hep konuşulur ya, Köyceğiz'de bir evim olsa diye. Peki o meşhur göl kenarında bir ev sahibi olmak gerçekten neye mal oluyor? Gelin bu sorunun cevabını dedikodulara falan değil, direkt rakamlara bakarak bulalım. Ah, göl kenarında bir ev. Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Tam bir hayal. Ama iş cüzdana gelince o hayal ne kadar gerçekçi? İşte şimdi tam olarak buna bakacağız. Bu rüyayı gerçeğe dönüştürmek ne demek? Piyasa bize ne söylüyor? Hep birlikte göreceğiz. Tamam, o zaman hazırsak şu Köyceğiz emlak bulmacasını bir çözmeye başlayalım. Yani Türkiye'nin bu kadar gözde bir yerinde neler oluyor da oluyor? Fiyatları ve talebi ne şekillendiriyor? Bunu anlamak için aslında iki basit şeye odaklanacağız. Bir, geçmişte ne kadar ev satılmış? İki, şu an vitrinde yani satılıkta ne var? Hadi o zaman. İlk durağımız geçmiş. Her şeyin başladığı yere gidiyoruz. Bu piyasa nasıl oldu da bu kadar hareketlendi? Son birkaç yılda Köyceğiz'e olan talep, o ilgi nasıl bir değişim gösterdi? Rakamlar bize hikayenin başını çok net anlatacak. Şimdi bir yerdeki talebin ne kadar güçlü olduğunu anlamanın en sağlam yolu nedir? Tabii ki resmi satış rakamları. Yani basitçe kaç tane evin anahtarı el değiştirmiş, işte bu sayılar bize piyasanın nabzını hem de en net şekilde verecek. İşte o bahsettiğim hikaye tam olarak burada başlıyor. Bakın, iki bin on dokuz yılında topu topu yüz yirmi sekiz konut satılmış. Yani piyasa resmen uyuyor. Sonra ne oluyor peki? İnanılmaz bir patlama. iki bin yirmi ikiye bir geliyoruz, satışlar dört yüz dokuza fırlamış. Yani üç kattan bile fazla. iki bin yirmi üçte üç yüz yirmi bire inmiş olması sizi sakın yanıltmasın. Bu rakam bile o eski sakin günlere kıyasla talebin ne kadar kalıcı ve güçlü olduğunun en net kanıtı. Yani özetin özetine mi? Tam olarak şu. Uykudaki bir piyasadan sadece üç yıl içinde bir emlak patlamasının merkezine. Rakamların anlattığı dönüşüm işte bu kadar keskin ve bu kadar hızlı. Peki tamam, geçmişte böyle bir talep patlaması yaşanmış. İyi de bu durum bugünün fiyat etiketlerine nasıl yansıdı? Hadi şimdi zaman makinesini günümüze getirelim ve bakalım tam olarak şu anda Köyceğiz'de satılık neler var ve fiyatlar ne durumda? Diyelim ki bugün Köyceğiz'de bir ev bakmaya karar verdiniz. Önünüze kaç tane seçenek çıkar? İşte ilk kilit rakamımız geliyor, dört yüz dört. Evet, yanlış duymadınız. Şu anda piyasada alıcısını bekleyen tam dört yüz dört tane mülk var. Ve şimdi geldik herkesin en çok merak ettiği o meşhur rakama. Köyceğiz'de ortalama bir evin fiyatı ne kadar? İşte o sihirli sayı on bir milyon Türk lirası.
Yalnız bu ortalama derken bildiğiniz aritmatik ortalama değil, ortanca fiyat. Yani o dört yüz dört evi en ucuzundan en pahalısına dizdiğimizi düşünün, tam ortada duran evin fiyatı bu. Piyasayı anlamak için bizim en sağlam pusulamız. Tabii resmi daha da netleştirmek için bir de metrekare fiyatına bakmak lazım. Hani elmalarla elmaları karşılaştırmak için. Köyceğiz'de bir evin ortanca metrekare fiyatı da yetmiş bin T L. İşte bu rakam farklı büyüklükteki evleri kıyaslarken bize çok daha iyi bir fikir veriyor. Ama durun, bu on bir milyonluk ortanca fiyat hikayenin sadece orta noktası. Gerçek şu ki bu noktanın sağına ve soluna baktığımızda, yani daha ucuz ve daha pahalı evlere gittiğimizde fiyat makası akıl almaz derecede açılıyor. Gelin şimdi piyasanın bu iki ucuna, en uygunundan en lüksüne doğru bir bakalım. İşte bu tablo o bahsettiğim makasın ne kadar açık olduğunu gözler önüne seriyor. Bir bakın, iki buçuk milyon liraya bir apartman dairesi bulabiliyorsunuz ama bir yandan da bazı iki artı bir evlerin fiyatı otuz milyona dayanıyor. Daha da inanılmazı, büyük mülklere geldiğimizde fiyatlar yüz altmış beş milyon lirayı bile geçebiliyor. Yani Köyceğiz'de gerçekten de mütevazı bir başlangıçtan hayallerin ötesindeki bir lükse kadar her şey var. Hadi durumu daha da basitleştirelim. Bakın, bir tarafta pek çok ailenin aradığı o tipik ev var. Yaklaşık on bir milyon liralık bir bütçeyle. Diğer tarafta ise bambaşka bir evren. Fiyatı yüz milyon lirayı geçen o filmlerdeki gibi göl kenarı villaları. İşte Köyceğiz piyasası tam olarak bu iki uç arasındaki her şeyi barındırıyor. Tamam, bir sürü rakam, grafik, fiyat aralığı gördük. Peki geldik en önemli soruya. Bütün bunlar sizin gibi potansiyel bir alıcı için ne ifade ediyor? Hadi şimdi bulmacanın parçalarını birleştirelim ve net bir resim ortaya çıkaralım. Özetleyecek olursak Köyceğiz'in hikayesi aslında oldukça net. Birincisi, iki bin yirmiden beri devam eden müthiş bir talep var. Ve bu taleple doğal olarak fiyatları yukarı çekmiş. İkincisi, eğer piyasanın genel havasını koklamak istiyorsanız o on bir milyon liralık ortanca fiyat sizin en güvenilir pusulanız. Ama en önemlisi şunu unutmayın. Bu sadece bir başlangıç noktası. Karşınızda uygun fiyatlı bir daireden akıl almaz lüksteki malikanelere kadar uzanan son derece dinamik ve çeşitli bir pazar var. Ve bu derinlemesine bakışı akıllarda kalacak tek bir soruyla bitirmek istiyorum. Talebin bu kadar coştuğu, fiyat makasının da bu kadar açıldığı bir pazarda değer dediğimiz şey gerçekte ne anlama geliyor? Belki de doğru cevap rakamlardan çok her birimizin kendi hayallerinde ve bütçesinde saklıdır. Ne dersiniz?